Bayanlar baylar, Alfadel Gaming'de ve ekranlara bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Fallout iki otuzuncu bölümüyle karşınızdayız dostlar. Gecko'daki plantı, yani enerji tesisini, reaktörü optimize ettik. Şimdi ise Mallrat'e geri dönüp buradaki Mallrat'e, buranın patronuna aslında, patronu gibi olan bir adama ya da işte yaratığa, Mallrat'e haber vereceğiz. Diyeceğiz ki bizi reaktörü optimize ettik, bilgine. Oradan da Vault City'ye geri döneceğiz. O şekilde devam ederiz sevgili dostlar. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinir ve beni mutlu edersiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum. Güçlerim çok averaj kaldı ya. Yani şu luck'ı mesela kısabilirmişim bu arada. Build yaparken yani bunu göz önünde bulundurmadım. Şunu bire çek mesela. beş puan çıkacak ya. beş puanın şunu dokuza çek. Şunu sekize çek. sekize çek. sekize çek. Efendime söyleyeyim. Bunu da sekize çek. Olsun yediye çek. Olsun bitsin. beş puanı o şekilde dağıtabilirmişim. Çok iyi olurmuş. Ama neyse, siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Build'ı yaparken daha dikkatli davranın. Bu arada çözünürlüğü bir tık daha büyüttüm. Bu görüntü sanki çok aşırı küçük gelmedi bana. Bir de görüntü kalitesini bir tık daha iyileştirdi de doğal olarak. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi Mallrat'e gidelim. Şimdi peynir isteyecek mi bakalım bizden yine. Aha, yine bizden Cheesy Puffs istiyor. Al bakalım. Hop yedi. Afiyet bal şeker olsun. You have done well. Both Vault City and Gecko have reason to rejoice. Baya güzel plan kurdu bu arada bu lavuk. With our reactor working at top efficiency, my plan to take over the world near fruition. Bir dakika, şunu bir çevirebilir miyim abi şöyle? Şöyle şunu şöyle çekelim. Hı. İyi iş çıkardın. Hem Vault City hem de Gecko sevinmek için sebeplere sahip. Reaktörümüz en yüksek verimlilikte çalışırken dünyayı ele geçirme planının meyvesini vermeye yakın olabilir. Şimdi gidebilirsin. Yapmam gereken işler var. Aşırı yetiştirilmiş bir sıçan için büyük planlar. <laughs> Güle güle. Tabii ki senin için yapmadım. Hoşça kal. Aynen, senin için yapmadım. Dünyayı ele geçirme planı da umarım tutmaz tabii ki Gecko. Öldürsem mi lan bunları? Karma kaybeder miyim? Bak şimdi. Gecko reaktör optimized. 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 Şöyle bir şey yapacağım abi. Bunları ben öldürebilir miyim? Şimdi dünyayı ele geçirme planım var falan filan diyor ya Gecko. Beni bir işkillendirdi açıkçası. Şöyle bir bakalım. Şunu gözlerine çakayım şunu. I can't see. Zomak was critically hit in the eyes. <laughs> Tamam. Şöyle bir saldırın bakalım aslanlarım. Öldürelim. Eğer karma kaybetmeyeceksek canlarını okuyalım bence bunların. Çünkü bunlar gizli bir tarikat olmuşlar yani. Şöyle kafasından vurayım mermiyi. yirmi point çaktık. Bunlar çok zayıflar yani. Bunların bizi öldürmesine imkan yok. Yani mümkün değil yani. Böyle gözlerine çakayım mermiyi. Lan yüzde doksan beş oranla nasıl ıskalayabiliyorsun bu oğlum? Ulan ne kekosun ya. Birlikte bıçağı takıyor vallahi. Tam bir Adanalı ha. Cassidy. Bu Mallrat'ı öldür gitsin ya. Gözlerine çak mermiyi abi.
Gözlerine yapıştır mermiyi. Hepsi öldükten sonra belli olacak. Karma kaybedip kaybetmeyeceğimiz bu arada. Bu arkadaş gitmeden bu arada şunu vurabilirsem iyi olacak. Ha, görüş açımdan çıktı valla. Tamam, yüzde doksan beşsin ya. dokuz hit point yedi. Öldü mü o da? Öldü. Hadi Cassidy, sen onda başa çıkarsın moruk. Shotgun'ım var. Lost ha, yirmi beş karma diyor ya. Yok. O zaman öldürmeyeceğim. Karma kaybetmeye değmez. Karma kaybetmiyor olsaydım o zaman işte durum fenaydı. Durum iyiydi. Peki buraya da haber verdik. Çünkü normalde Harold bu Gecko'yu yönetiyor. Harold'un arkasından iş çevirip bir örgüt kurdu. Hani kafasında düşündüm. Belki o zaman karma kaybetmem diye düşündüm ama işe yaramadı abi. Kaybettik valla. Şu arkadaşın yanına bir uğrayalım mı ya? Skeet miydi? Skeet, selamünaleyküm kardeşim. Thanks for fixing up our atomic reactor. It sure needed some work. I will just show them. Oh, aha. They don't trust me in there anymore. Aha. Teşekkür ederim ama bana burada artık güvenmiyorlar gibi bir şey söylüyor. Dur bakayım. Atom reaktörümüzü tamir ettiğin için teşekkürler. Kıyıda biraz çalışmaya ihtiyacı vardı. Onlara nasıl yapılacağını gösterdim ama artık orada bana güvenmiyorlar. O I D'yi aldılar. Şimdi bütün işi yapan da o geveze Festus. Yardımcı olmaktan memnun oldum dostum. Şu anda bir şeye ihtiyacım var. Bunu düzeltmene izin verselerdi kesinlikle daha kolay olur. Neyse artık bitti. Sonra görüşürüz. Bir şeye ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Ee, bakmana ihtiyacım olduğu bir şey var. Neye bakmamı istiyorsun? Ee, vallahi bir şeye bakmanı istemiyorum şu an. Shotgun'ı falan hani şey yapsam mesela. Şu sniper rifle'ı alsam. Şey deneyeceğim. Ben şu silahı ver bakayım aslan. Bunu da ver. Tamam. Çekil. Sen de gel bakayım buraya aslan. Silah milah var mı sende? What you been needing? Bunları satmak gerekecek. Cassidy'nin de shotgun'ını alalım. Nerede lan Cassidy? Cassidy. Aa ya. Lan nerede Cassidy? Gecko ya, bu hep kaybolup duruyor. Neyse. Hayda. Yok tamam. Aa ulan almamışım ki silahları. Oğlum mal mısın? Al şunu. Şerefsizlik yapma. Trade. Trade demeyi unutmuşum da ondan. Cassidy şurada bir yerde ya. Takılmış oraya mal. Oha, duvarın içine mi girdin lan? Ulan bildiğin duvarın içine girmiş ha. Takılmış, demek ki orada bir bug var. Oha, iki bin dört yüz elli dolara diyor. Put a nice all-weather scope on that hunting rifle. Hunting rifle'ına diyor bir scope eklerim, dürbün eklerim iki bin dört yüz elli dolara diyor. Yuh. Pala da good gun, I got a low light scope for that. It's yours beş bin altı yüz dolara. Yuh. Bana minnetini böyle mi gösteriyorsun ha? Şerefsiz. Trade. Trade. Combat control. Hmm, hunting rifle'dan başka kullanmıyorsun. Tamam. Peki o zaman bu silah sende yine kalsın. Sonra ben bilahare senden onu alırım. Yolumuza devam ki. Bence artık şeye gidebiliriz. Vault City'ye dönüp konsül üyesine kardeşim Gecko'daki reaktörü optimize ettik diyebiliriz. Ee, Inner City F altı kardeşim. Aynen. Kıza da bir içki bulamadık değil mi? on tane buzum olmuş da üç tane daha bire ihtiyacım var. Şu Gamma Gold biri alamazsın değil mi? Nerede? Hangi kızla nasıl konuşacağım ben şu kızla? I was looking some information.
Burada şu anda bir şey yok abi. What's on tap? Bu hatunla bir daha konuşalım. Var mı elinde, avucunda ne var? yüz on dört dolarım var. Şunu satayım sana. Şunun bir tanesini de sat. yüz elli beş, yüz doksan. Sattım gitti. Sende ne var kankacığım? Aa, bir tane kitap var. Yok da. yüz dokuz dolarmış. Ha, sana para vermeden bunu alabilir miyim? Bu ne kadar? yüz yetmiş beş dolar. dört tane su satsam sana şöyle. Röntgen Room. yüz on yedi. Bir tane de antidot vereyim. iki yüz altmış yedi. Tamam ya. Geri kalanı da şöyle parayla tamamlayabilirim. kırk ikiye alalım. Biraz şeye çıkmam lazım. Savaşa çıkmam lazım. Güzel. Yeni bilimsel bilgiler elde ettin. Güzel. First Aid elli bir yetmiş üç oldu. Süper abi. Servant Allocation Center. Hizmetli. Correction Center'a gideceğim. Bir dakika. Burada da bir kişiyle görüşmem lazım. Artık vatandaş olduğuma göre beni atamazlar da. Aç bakalım kapıyı. Şimdi şu lavuk kim abi? Can I help you citizen? Sen kimsin dostum? I'm Citizen Sergeant Stark. Ben çavuş, e, işte vatandaş çavuş Stark. Sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Ne yapıyorum burada kanki? Correction Center'ı yönetiyorum. Keep the outdoors in line. Dışarıdan gelenleri hizada tutuyorum. Akıncılardan şeyi koruyorum, şehri koruyorum diyor ve işte devriyeleri organize ediyorum diyor. You the one busted Cassidy bar. You the one who busted up. Busted up ne demek? Cassidy'nin barını yıkan sen miydin? Ha. Maybe your friend Cassidy there didn't tell you that he had illegal substances. Substances. Belki de oradaki arkadaşın Cassidy sana tesiste yasa dışı maddeler olduğunu ve alkol dağıtım lisansının süresinin dolduğunu söylemedi. Bunu burada arkadaşına söylemeyi unuttu mu Cassidy? Cassidy tüm ödemeleri yaptığını ve yine de evine baskın düzenlediğini söylüyor. Cassidy was guilty of possession without license. Cassidy ruhsatsız uyuşturucu bulundurmaktan suçlu bulundu. Bundan hoşlanmıyor. Vault City'den ayrılabilir. Bu kadar basit. Bundan hoşlanmıyorsa Vault City'den ayrılabilir. Biliyor musun, sanırım yumruğun ve yüzün bir konuşma yapacak. Unut gitsin. Başka sorularım da vardı. Tamam, adam için tehdit etmeye gerek yok. Bana Vault'un nerede olduğunu söyler misin? Tamam, kapının hemen dışında. Korumalara söyle bir vatandaş olduğunu ve sana geçmene izin verirler. Sana başka bir şey daha soracağım. Devriyeler derken, evet, küçük bir devriye için küçük bir grubumuz var. Küçük bir devriye grubumuz var. Vault City'yi korumak için adam ayırmak bile zor. Yapılması gereken tüm keşifleri yapmaktan çok uzak. Çok fazla seyahat ediyorum. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Bunu duyduğuma üzüldüm. Başka sorularım da vardı. Çok fazla seyahat ediyorum. Yardımcı olabileceğim bir şey yok. Ne demek istiyorsun? I could do some recon for you if you are short-handed. Senin için keşif yapabilirim. If you are short-handed. Short-handed ne demek abi? Eğer eleman eksiğiniz varsa sizin için biraz keşif yapabilirim. Ha. No, you would need people. Hayır, işi doğru şekilde yapmak için bir Pip-Boy'a ihtiyacınız olacak. Ve şu anda bir tane ayıramam. Zaten bir Pip-Boy'um var. Bir eski ve huysuz. Her yerinden kabloları ve düğmeleri çıkmış gibi görünüyor. Ama çalışıyor. Evet, Kuzey Kaliforniya dünya haritası yüklü mü? Evet, en azından o lanet şeyin üzerindeki savaş sisinin arasından görebildiğim kadarıyla. Senin için bir işim var diyor ve o zaman sana bir işim var. Gecko'nun etrafındaki araziyi keşfedecek birine ihtiyacım var. Kuzeydoğu'daki o hortlak kampı dünya haritasında kasabanın etrafında sekiz, sek-, sekiz sektöre git, sonra rapor ver.
Neden peki? Gelecekte onlara karşı askeri eylemde bulunmak zorunda kalabiliriz. Özellikle de yeraltı suyunu tekrar zehirlemeye başlarlarsa. Şimdi işi istiyor musun, istemiyor musun? İşi kabul edeceğim ve geri bildirimde bulunacağım dostum. Bulunacağım bulunmasına da kanki sen ne ayaksın ya? Şu dolaplara bir gel. Prisoner. Şu dolaba baksam bu da mı kilitli? Açmaya çalışsam saldıracaklar, o yüzden o yüzden dokunmasam daha iyi. Peki. Gecko'nun etrafını açacağız haritayla. Haritada sorun yok. Bir aç bakayım abi. Neymiş burası? Busy day, citizen. After you, citizen. Bunlar buralarda hep kitle. Garden of Creation Kit'in yaptığı binalar bunlar. Şu meclis üyesine bir gidelim bakalım. Good day, citizen. Can I help you? I repaired Gecko plant. You mentioned that. Well done, citizen. Evet, bunu söylemiştin diyor daha önce. Okey. O zaman burada işim kalmış gibi gözükmüyor. Gecko'da ne işimiz kaldı abi? Tamam. Bir tek Den'e gidip Find Woody. Percy için Woody'yi bulacağız. Woody'nin, Woody Percy'nin arkadaşı. Vault City'de ne işimiz var? New Reno'daki mister Bishop'a şu çantayı götüreceğiz. Doktor Troy'a bir tane jet sample getireceğiz. Numune. on tane booze and bira. Bira yok. üç tane. Scotch, tamam. Şu Gecko'nun etrafını bir şey yapalım. Ondan sonra Den'e kaçarız. Şu şeyle bir konuşalım mı? Lydia ile. First Citizen'la. Involved something illegal. Doktor Troy'un e, illegal bir şeye bulaştığını düşünüyorum. Bence aynen. Ama yok, bunu iptal etmeyelim ya. I ran into this citizen downtown. Thomas Moore. Who is he? Thomas Moore. Ha. Kimmiş bir soralım bakalım. Neden? Sürekli bela açıcı diyor. Tam olarak bu diyor kendisi. Neden öyle bir şey dedin?
Constant democracy.
Vatandaşları Vault City'yi herkesin yasalar ve karar alma süreçlerinde söz sahibi olduğu bir demokrasiye dönüştürmeye ikna etmeye, et, etmeye sürekli olarak çalışıyor. Ben buna çete yönetimi diyorum. Demokrasi mi? Democracy.
The archive would take to get anything done in such a society?
Arşivler birçok eski dünya ulusunun böyle bir hükümete sahip olduğunu belirtiyor.
It's inconceivable.
Bunu nereden aldıklarını biliyoruz. Böyle bir toplumda herhangi bir bir şeyin yapılmasının ne kadar süreceğini hayal edebiliyor musunuz? Akıl almaz. Akıl almaz mı? Neden? Bir hükümetin hızlı kararlar alabilen ve bunları uygulama gücüne sahip güçlü, yetenekli bir lidere ihtiyacı vardır.
Committee is no kind of government at all.
Komite hükümeti hiçbir şekilde hükümet değildir. Moore, Vault City'nin bir demokrasi olması gerektiğini vatandaşları nasıl ikna etmeye çalışıyor?
In the N C R, as if we could take care of the whole world.
Çoğunlukla toplum içinde sızlanarak ve kendini aptal durumuna düşürerek N C R'daki bir vebanın hikayeleriyle sem- sempatimizi sömürüyor. Sanki biz tüm dünyayla ilgilenebilirmişiz gibi. Gerçek bir sorun gibi görünüyor. Onunla ilgilenmemi mi istiyorsun? Haklı olduğunu biliyorsun. Muhtemelen yapabilirsin. Tıbbi teknolojinin oldukça etkileyici. Onu kovup atamaz mısın? O şey, sadece merak ediyorum. İyi günler. Onu kovup atamaz mısın?
Moore is permitted to say anything he wants.
Wall Street'in çıkarlarına hizmet etse de yapamam. Hiçbir yasayı ihlal etmediği sürece Moore istediğini söyleyebilir. Onunla ilgilenmemi istiyorsun. E, muhtemelen bu gidişle kendini gömecek. Sonra konuşuruz. Peki. Moore hakkındaki fikirlerini öğrendik.
Yes? What is it I can help?
I took care Gecko problem. You shouldn't have any more trouble with it leaking radiation. <laughs> İlgilendim reaktörle. Onu devre dışı mı bıraktın diyor. Her şey halledildi diyeyim şöyle. Bunu duymak güzel yani. E, hani experience verdin, ne bir şey verdin. Para da vermedin zilli. Peki kendini kanıtladın dedi. Bir tane övgü aldık sadece. Ee, I have sana sormak istediğim bir şey var.
Of course. What can
Why is you condone, why is it you condone slavery? Ne demek lan o? Köleliğe neden göz yumuyorsunuz?
I institution?
Köleliğe neden göz yumuyoruz? Sistem uzun yıllardır yürürlükte ve gayet iyi işliyor. Her iki taraf da bu kurumdan faydalanıyor. Anladım. Sana başka bir soru sorabilir miyim? Kölelerinizin bana katılmayacağın, buna katılmayacağından eminim. Ama Brahmin gibi insan alıp satıyorsun. Köle tutmak seni rahatsız etmiyor mu? Şöyle biraz vicdana seslenelim bakalım. Onlar köle değil. Bizim hizmetkarlarımız. Onlara evler, yiyecekler, giysiler ve bir amaç verdik. Onlara bir hayat verdik. Elbette sizin için çalışabilecekken neden özgür olasınız ki? Bakın, pisliği örtmek için ne kadar hoş sözler kullanırsanız kullanın. Bu yine de köleliktir. Şey tabii bak, başka sorularım da vardı. Artık seninle bu konuda tartışmayacağım. Hoşça kal. Biraz da ikna etmeye çalışalım bakalım bunu kölelik olduğuna.
I believe.
Sanırım gitme vaktin geldi. Vault City'deki kalışını kısa tutmanı öneririm. Gitmeden önce birkaç sorum daha olacaktı. Kızdırdık hanımefendiyi. Tabii ki bunun kölelik olduğunu kabul etmeyecekti illaki. Ne kadar meşgul olduğum hakkında bir fikrin var mı? Bu şehri ben yönetiyorum ve seninle harcayacak çok az vaktim var. Sanırım seninle zamanımı boşa harcıyorum. Belki de sana yardım edebilecek birini bulsan iyi olur. O zaman sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Hoşça kalın. Odama dalıyorsun ve sonra bana Vault City'nin ilk vatandaşı Lynette'e hakaret etme cüretini mi gösteriyorsun? Hold on a second.
Leave.
I'm not leaving until I get some answers. Bazı cevaplar alana kadar ayrılmıyorum. Guards! Guards! Gel buraya kadın. Madem öyle. Şimdi kafasından vurayım mı? Dur bakayım. <laughs> Vurdum kafasına, öldü galiba. İşte bu oyunda böyle bir şey abi. Çat diye öldürebiliyorsun herkesi. Tamam tamam. Şimdi kimse, şimdi kimseyi öldürmeyeceğim abi.
What is it I can help you with?
Sevgili Lynette, sizi yaptığım için, rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ben buradan gidiyorum. Tamam, Gecko'nun etrafını keşfedip şeye doğru gidelim abi. Dene doğru yola çıkalım bence. Bir dakika ya. Lynette'den bir görev daha alabilir gibiydim sanki. Farklı diyaloglar da vardı. Bir gideyim. Lynette'den bence görev alacağız ya. Çünkü bu hatundan görev almadık hiç. Bir tane aldık.
Yes.
Onu öldürmek gelmedi. Dedik ki mor konusunda e, onu halletmemi ister misin dedik. Onu öldürdün mü? Wall Street'te cinayet hiçbir şekilde, biçimde veya formda izin verilmez. En iyisi bile olsa. Bundan bir daha asla bahsetmeyin. Anlaşıldı. Bakın, cinayet çok çirkin bir kelime. Bir tür kaza ayarlayabilirim. Aşırı dozda uyuşturucu, bir Brahmin tarafından parçalanma, bu tehlikeli dünyada çok şey olabilir. Bakayım şöyle bir enteresan bir diyalog deneyelim. Bu bir vatandaşın davranışı değil. Vatandaşlığınızı iptal ediyorum. Muhafızlarım sizi ön kapıya götürecek. Muhafızlarınız hayatınızı kurtarmak için zamanında buraya gelemeyecekler. <laughs> First citizen. <laughs> Bunun yolu her türlü bunu öldürmeye çıkıyor ya. Bir kafasına sıkayım da. Neyse, öldürmek istemiyorum. Seni öldürmek istemiyorum kadın.
Yes. What? Of course.
Sen de mi?
This!
Lan hadi. Sen de mi? Bir vatandaş kendi inançlarında özgürdür ama bu belki de vatandaş sorumluluğunu üstlenemeyecek durumdasın. Vay canına, özür dilerim. Bak boş ver, sana sormak istediğim başka sorular da var. Eğer körü körüne seninle aynı fikirde olmak anlamına geliyorsa o zaman da belki de vatandaşlık sorumluluğunu taşıyamayan sensin. Thomas Moore bir vatandaştır ve bu hareketin lideridir. Yeni bir çağdayız. Değişim zamanıdır.
Anarchy, depravity, sickness!
Biz diğer pek çok, bir, pek çok kişinin başarısız olduğu bu dünyada refaha kavuştuk.
Vault City is a paradise.
Ve siz bana değişmemiz gerektiğini mi söylüyorsunuz? Dış dünyaya bakın. Anarşi, ahlaksızlık, hastalık, Wall City bir cennet.
Bu arada kadın haklı bence. Sırf diyalogları görelim diye bunları diyorum. Değişimin tam olarak neden gerekli olduğu, başarılarınızı başkalarıyla paylaşmalısınız. Belki bazı insanlar için bir cennettir. Kölelerinizin buna katılmayacağını düşünüyorum. Vault City birçok vatandaşın sıkı çalışması ve acısıyla inşa edildi.
Not sit outside our walls and beg for handouts.
Dış dünya bizim örneğimize bakmalı ve onu izlemeli. Duvarlarımızın dışında oturup sadaka dilenmemeli. Vatandaşların sıkı çalışması, şehrinizde gittiğim her yerde kölelerin gerçek işi yaptığını görüyorum. Artık seninle bu konuda tartışmayacağım. Hoşça şey tabii başka sorularım da vardı. Artık seninle bu konuda tartışmayacağım. Hoşça kal dedik ve yolumuza devam ettik. Neden Vault'ta yaşamıyorsunuz?
No, no, we do not.
Burası Vault City değil mi? Neden sığınakta yaşamıyorsunuz dedik. Hayır hayır, kasada sığınakta yaşamıyoruz. Bunlar seçilmiş birkaç kişiyi savaştan korumak ve onlara yeni bir dünyanın inşasına yardımcı olmak için geçici bir önlemdi. Kasadan ne zaman, sığınaktan ne zaman ayrılacağınızı nasıl anladınız? Kasaların dış dünyadan izole edildiğini duydum. Sığınakların kasa diye çevirmiş Vault'u da sığınak aslında. Sığınakların dış dünyadan izole edildiğini duydum.
Our archive sealed.
Duyduğunuz şey yanlıştı. Arşivlerimiz oldukça açık. Sığınak mühürlendikten iki yıl sonra her şey yolunda sinyali aldı. Her şey yolunda sinyali nereden? Bu arşivler nerede? Gözetmen nerede? Onunla konuşacağım. Bizim kabile efsanemize göre kasa yıllarca kapalı kaldı ve hiçbir zaman tehlike geçti sinyali gelmedi. Her şey temiz sinyali nerede?
Why, from surface have known when it was safe to leave.
Neden? Yüzey monitörlerinden sanırım. Çevreyi izleyen sensörler olduğundan eminim. Yoksa gözetmen ayrılmanın ne kadar güvenli olduğunu his- nasıl bilebilirdi? Bu monitörler hala var mı? Onları görebilir miyim?
Quite likely.
Büyük ihtimalle sökülüp başka sistemler için yükseltme amaçlı kullanılmışlardır. Hmm, fakat sığınağı terk etme emrini veren kişi gözetmen miydi? Ha, bu kadının bir şeyini yakaladık ha, yalan söylüyor bu.
However, I'm certain many citizens were responsible for monitoring the surface sensors.
Evet, en azından arşivlerden hatırladığım bu. Ancak birçok vatandaşın yüzey sensörlerini izlemekten sorumlu olduğundan eminim. Bu yüzey sensörlerin şu anda nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Systems.
Gözetmen nerede? Onunla konuşmalıyım.
There is no...
Gözetmen diye bir şey yok. Yüzeye çıktığımızda yeni bir hükümet kurduk. Gözetmen pozisyonu gereksizdi. Yeni hükümet mi? Bana B T'den bahseder misiniz? B T değil lan. Bana bundan bahseder misiniz? Yani sen eski Vault Dweller, e, eski sığınak sakinlerinin lideri misin? Akıllı, yozlaşmış gözetmenden kurtul. Smart, get rid corrupt overseer. Akıllıca, yozlaşmış e, gözetmenden kurtul diyor. Hmm, doğru. Evet, ben First Citizen'ım. Vault City'nin ilk vatandaşıyım diyor. İlk vatandaş köyümün bir cennet parçası yaratılmış ki acil olduğunu belirten bir acil talebim var. Sizde var mı? Benim olabilir mi? Benim de olabilir mi?
The proconsul...
Tamam. Şimdi bilgisayarları kontrol etmemiz lazım. Senin bu G E K'i bulmak için dedi. O da biz kontrol edebilir miyiz dedi. Ee, ama kon- kontrol ederiz ama vatandaş olman lazım dedi. Sonra biz de zaten vatandaşız dedik. Şimdi orada diyor ki aa doğru, prokonsül senin yeni bir vatandaş kazandığımızı söyledi. Hoş geldin vatandaş. Arşivlere gelince evet, kasamızın içinde yer alıyorlar. Boş, boş zamanda incele. Arşivleri incelemeye başlamadan önce sana sormak istediğim birkaç soru var. Sizde de gerek var mı acaba? Harika. Teşekkürler.
With.
Arşivleri zaten incelemiştim galiba yanlış hatırlamıyorsam ama bir daha bakarız. Ee, tamam şu anda başka bir şey yok ya.
Of course.
Kadınlar şu anda başka görev alamıyorum abi. Şimdi yapacağımız işlem şu arkadaşın verdiği çantayı mister Bishop'a götürmek. Bu arada sığınaktaki bilgisayarı e, Datalarını incelemiştim ya. Merkezi bilgisayarı. Dolayısıyla tekrar gitmeye gerek yok. Kekoluk yapmayalım şimdi. Yola çıkalım ve yolumuza devam edelim. Koş bakalım aslan. Biraz combat özledik ya. Biraz experience kasmamız lazım. Hem de loot kasmamız lazım. Experience'dan ziyade para kalmadı çünkü. Aa bir dakika. Sığınakta bir şey yapmam lazım. Özür dilerim. Özür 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 özür. Lan yürü. Hello citizen. Bu hatunla bir daha konuşabiliyor muyum bakalım? Welcome back. Anything I can help you with? Doktor Troy hakkında ne düşünüyorsun? Bazı durumlarda strict olabiliyor. İçine kapanık mı demek artık bilmiyorum. But all in all, he's a good man. İyi bir adam diyor. Fortunate have to him. Vault City ona sahip olduğu için şanslı diyor galiba. Doktor Troy bazen çok katı olabiliyor ama genel olarak iyi bir adam. Vault City ona sahip olduğu için çok şanslı. Benden şehre kendisi için uyuşturucu sokmamı istedi. Size bir soru daha sorabilir miyim? Şimdi bu görevi açık etmeyelim. Ne yapıyorsun burada? Sana başka bir şeyler daha sorabilir miyim? Vault City, come on. Dull uh, citizenship, I don't mean throw dumper citizenship. But this city can be very dull at times. Times. Dull ne demek lan? Bakın sizin yeni bir vatandaş olduğunuzu biliyorum. Ve çok ve vatandaşlığınızı baltalamak istemiyorum. Ancak bu şehir çok zaman zaman çok sıkıcı olabiliyor. Sıkıcı mı? Nasıl? Yani herkesin ne kadar benzer olduğunu fark ettiniz mi? Ve yaşlı seminerlerin ve ders dışı aktivitelerin çoğu seksenliklere, seksenliklere yönelik. Ben daha yirmi beş yaşındayım ve bu şehir bana elli yaşındaymışım gibi hissettiriyor. Yaşlılıktan bahsetmişken şehirde hiç çocuk olmadığını fark ettim. Güzel tespit bu arada. Bir tane çocuk vardı, o da gitti. Şey, evet aslında yok henüz. Daha önce birisi bu birisi, birisi size Wall Street'in planlı bir topluluk olduğunu söyledim bilmiyorum. Birkaç yıl sonrasında kadar başka bir hamilelik döngüsüne girmemiz gerekmiyor. Hamilelik döngüsü mü? Evet, gebeliklere sadece konsey tarafından belirlenen belirli yıllarda izin verilmektedir. Ya yine de ya yine de hamile kalırsanız plan plansız. Bu nasıl olacak? Son duyduğuma göre seks birini hamile bırakabiliyormuş. <laughs> Oh, you mean intercourse. Intercourse is still allowed outside of pregnancy cycles. Intercourse ismini vermişler. Ha, cinsel ilişkiden bahsediyorsun. Gebelik döngüleri dışında da cinsel ilişkiye izin veriliyor. Bu durum insanları hamile bırakmıyor mu? Muhtemelen zorla korunuyorlar. Oh no no you see our pregnancy don't result from intercourse. Aman tanrım hayır. Bakın bizim gebeliklerimiz cinsel ilişkiden kaynaklanmıyor. Sormak korkuyorum ama yine de soracağım. Erkek vatandaşlar burada Vault'ta Autodoc'a bağışta bulunur ve en uygun eşleşmeler bilgisayar tarafından seçilir. Daha sonra uygun kadın vatandaş Autodoc tarafından tohumlanır. Bağış yapabilir miyim? İnsanlar hala cinsel ilişkiden hamile kalmıyor mu? Peki ya, kaz Peki ya kazara gebelikler? Biliyor musun şu anda sana başka bir soru sormak isterdim. Müsaadenizle vatandaşlığımı iptal ettirmeye gideceğim. <laughs> Sanırım bir yere gideceğim ve şiddetli bir şekilde hasta olacağım. Hoşçakalın. Biliyor musun şu anda sana başka bir soru sormak isterdim. Of course. Ee, can tell me pregnancy cycle.
Doesn't think me pregnant. Sormaya korkuyorum ama soracağım. Bağış yapabilir miyim? Certainly. We would welcome your contribution. Vault City use some fresh genetic material. Elbette katkınızı memnuniyetle karşılarız. Vault City'nin biraz taze genetik materyale ihtiyacı olabilir. Heh. Peki öyleyse. Ha, bildiğin. Your contribution is impressive. You yourself seem to be quite gifted. How do you feel? Sperm bağışında bulunduk dostlar. Yaptığımız şey buydu bu arada. Katkınız etkileyici. Siz kendiniz oldukça yetenekli görünüyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Bunu samimiyetle söyleyebilirim ki Arroyo'nun il- ilkel cazibesini bu kadar çok özlemişim. Peki. Yani burada bir cinsel ilişki yoluyla hamile kalma diye bir şey yok. Sperm bağışıyla uygun donörler seçilip uygun alıcılara teslim ediliyor ve öyle planlı bir şekilde nüfus planlaması yapıyorlarmış. Dolayısıyla biz de sperm bağışına katkıda bulunduk. Yani bizim de çocuğumuz olacak. Şimdi şurada heh, şu havalandırmayı tamir edebiliyoruz. Rattle, repair diyelim. Lock diyelim. Ha vallahi ben tamir ettim. İyi de ben benim tamir yeteneğim çoğaldığı için dolayısıyla Vic'e de gerek kalmadı. Tamam. Bolt'ta yapacağım daha fazla bir şey yok. Şu kapıları açıp şu do- dolapları karıştırmam lazım ama henüz yapamıyorum. Belki belki bir gün. Belki bir gün diyelim. Bir gün. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere efendim. Esen kalın. Bay bay.